Merhaba sevgili dostlarım, Zelişin Mutfağı'na hoş geldiniz. Sizlerle çok güzel, pratik bir az malzemeli kurabiye yapacağız şimdi. Çok lezzetli oluyor, uzun ömürlü, dayanıklı bir kurabiye. Yıllardır yapıyorum ve favori kurabiyelerimdendir. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi malzeme listesine geçelim. Burada 125 gram katı yağım var. Tereyağı veya margarin, nasıl arzu ederseniz. Burada bir çay bardağı sıvı yağım var. Kabartma tozu, vanilya birer paket. Bir çay bardağı pudra şekeri. Bir çay bardağına yakın bir parmak eksik mısır nişastası ya da buğday nişastası, fark etmez. Ve un miktarım yoğurdukça ne kadar un eklediğimi sizlere söyleyeceğim ölçü bardağımla. Yavaş yavaş ununu alacağım. Şimdi başlayabiliriz. Hamurumuzu yoğurduktan sonra, şekil verdikten sonra kurabiyemizi pişireceğiz 180 derecede ve 2 kaşık nişasta, 2 kaşık pudra şekeri ekledim buraya. Kurabiyelerimizi bu karışıma bulayacağız. Hamurumuzu yoğurduk. Bu ölçü bardağımla tam 2,5 bardak un ekledim. Yumuşacık, bembeyaz bir hamur oluyor. Elimize yapışmayan ama yumuşacık bir hamur. Bu şekilde cevizden küçük parçalar koparıp yuvarlıyoruz. Fırınımı 180 derecede fan ayarında açtım. Isınıyor. Şimdi kurabiyelerime şekil verip pembeleşene kadar fırınlayacağım. Daha sonra buraya ayırdığım 2 kaşık pudra şekeri, 2 kaşık nişastaya kurabiyelerim piştikten sonra ılıkken bulayacağım tamamen. Kurabiyelerimizi minik minik yuvarladık, şeklini verdik. Şimdi 180 derecede alt üst kızarana kadar, pembeleşene kadar fırınlayacağım. Kurabiyelerim hafif pembeleşti, fırından çıktı. İlk sıcaklığı da gitti. Şimdi pudra şekeri ve nişasta ya hafif buluyorum. Bu şekilde fazlalığını alıyorum ve servis tabağıma alıyorum.
Bütün hepsini bu işlemi yapacağım. Cam saklama kabında dediğim gibi çok uzun süre taze kalıyor. Aylarca tazecik kurabiye yeni yapmış gibi tüketebilirsiniz. Nişastalı kurabiyelerimiz hazır. İnanılmaz lezzetli bir şey oluyor. Uzun ömürlü hem de bereketli maşallah. Yarım ölçüyle bile 2 tepsi yaklaşık kurabiyemiz oluyor. Güvenle deneyebilirsiniz. Gerçekten garanti tariflerimden bir tanesidir. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana desteklerinizi verirseniz çok sevinirim.